Emre Köksal, Profesyonel Özel Direksiyon Derslerine hoş geldiniz. Bu video dizisinde size hızlı akış ve dur kalk trafikte aracınızı en güvenli şekilde kullanmanız için bilmeniz gereken temel püf noktalarını adım adım anlatacağım. Bu seyrettiğiniz eğitim Tuğba Hanım'ın Nissan Juke aracıyla Eskişehir yolundayız şimdi. Kızılay tarafına gideceğiz. Detaylarını birazdan aktaracağım size. 2 gün eğitim aracıyla eğitim aldı. Toplam 6 ders saati. Bütün trafik eğitimini bitirdik eğitim aracıyla. Kendisi hazır olduğu için kendi aracına geçiş yaptık ve direkt trafiğe çıkış yaptık. Bağlıca tarafından başladık. Şimdi gördüğünüz gibi Hacettepe Köprüsü'nün altından geçiş yapıyoruz. Gidiş şeridinde akış hızına uyum sağlayarak güvenli şekilde, en güvenli şekilde araç kullanmanın pratiğini yapıyoruz şimdi.
Önümüzdeki giden araçları.
Şimdi buraya çok dikkat edin. Sağdan ana caddeye giren araçlar var. En sağda şunlar. Bir de ana caddede sağ şeritte giden bir otobüs var. Bu otobüs sağdan giren araçlardan kaçmak için sizin bulunduğunuz şeride doğru çıkış yapabilir. Bu tip durumlar mutlaka aklınızda bulunsun. Gördüğünüz gibi otobüs bir sol şeride giriş yapıyor. Otobüsün yanından geçişimizi yaptık. Gidiş şeridinde gidiyoruz. Sürekli anlatıyorum bakın. En soldaki şeridin bir sağındaki şerit. Burası Eskişehir yolu. 4 şeritli yol. Birazdan 3'e inecek. En soldaki şeridin bir sağındaki şerit gitmemiz gereken. Tuğba Hanım'ı da gösteriyorum. İlk defa kendi aracıyla trafiğe çıkış yapıyor ve hızlı akış trafikle başladık. Dur kalk trafikte değil. Kızılay tarafına doğru gidiş yapıyoruz. Oradan Dışkapı, Ulus, Samsun yolu, Çankaya, tekrar gerisin geriye Bağlıca'ya dönüş yapacağız. Temelde dikkat etmeniz gerekeni bir kez daha hatırlatacağım size. Trafik anlık hızınızı ve yönünüzü doğru zamanda doğru şekilde ayarlamak üzerine kurulu bir sistem. Bir daha söyleyeyim. Anlık olarak hızınızı ve yönünüzü doğru olarak ayarlamanız gereken bir sistem trafik. Peki hızımızı neye göre ayarlıyoruz? Öteki videolarımı seyredenler bunu hatırlayacaklar. Eğer akış varsa şeridimizde hızımızı aramızdaki takip mesafesine göre ayarlıyoruz. Takip mesafesini de şeridimizin akış hızına göre ayarlıyoruz. Bu 2 saniye, bu sizin hayatınız ve başkalarının da hayatı. <coughs> Takip mesafesiyle ilgili 3 tane videom var. Onları mutlaka seyredin. Araç kullanırken en temel uygulamanız gereken konu, en temel bilmeniz gereken konu bu. Hem kendi hayatınız için hem başkalarının hayatı için. Bu 2 saniyeyi hesap edebilmek zorundasınız. Bir süre sonra zaten bu otomatiğe biniyor. Merak etmeyin. Farkındaysanız gidiş şeridinde gidiyoruz. Ne sağ şeritteyiz ne sol şeritteyiz. Yaklaşık 70-80 kilometredir bu gidiş şeridinin hızı normalde, ama trafik sıkıştığı zaman tabii ki daha da yavaşlayacaktır. Köprünün altı sıkışıyor şimdi. Benim şeridime çıkan var mı, buna çok dikkat ediyorum. Köprünün altından benim şeridime çıkan var mı? Yok. Hızlanarak geçiş yapıyorum. Emin olduğum zaman. Bakın sağ taraftan görüyorsunuz yine araçlar çıkıyor. En sağdan Bilkent çıkışı orası. O araçlardan benim şeridime kaçan var mı? İlk baktığım bu. İkincisi de benim sağımdaki şeritten benim şeridime kaçan araç var mı? Oradaki araçlardan kaçmak için. En sağdaki şerit bir süre sonra bitiyor. Eskişehir yolunu eğer biliyor iseniz. Akış hızında gidiyoruz. Aramızda 2 saniyelik mesafe var. Çok uzakmış gibi gözüküyor ama emin olun uzak değil. Bu kameranın çekiminden bu şekilde gözüküyor. Tuğba Hanım'ın aracı Nissan Juke otomatik. Bayanlar için özellikle tavsiye ederim bu aracı. Çok seri bir araç değil, güvenli bir araç. Yerden yüksek bir araç. Ve yokuşlarda da geriye kaçırmıyor. Emre Köksal, Profesyonel Özel Direksiyon Dersleri. Bu eğitimin diğer videolarında adım adım yayınlayacağım. Onları da o şekilde oradan izleyebilirsiniz.